Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ailesinin yaşamına son veren 14 yaşındaki çocuktan şok savunma. Annem beni sevmiyordu, içimde kin biriktirmeme neden oldu. Haberimizin detaylarına geçmeden, kanalıma abone olup, videoyu beğenirseniz sevinirim. Ordu'da yaşayan 14 yaşındaki F.Y., fındık bahçesine gitme meselesi yüzünden kavga ettiği ailesine, polis babasının tabancası ile kurşun yağdırmıştı. Anne, anneanne ve ağabey yaşamlarını yitirirken, baba ise ağır yaralanmıştı. Olayın ardından F.Y.'nin ilk ifadesi ortaya çıktı. F.Y.'nin özellikle annesinin kendisine kötü davrandığını, uzun süredir de ailesi tarafından psikolojik baskıya maruz kaldığını ve bunun içinde kin biriktirmesine neden olduğunu söylediği açıklandı. Kahvaltıda yaşanan olay sırasında, odada bulunan ailenin küçük oğlu Yusuf Eymen'in ise kaçarak olaydan kurtulduğu belirtildi. Sesleri duyan komşuların ihbarı üzerine adrese çok sayıda jandarma ve sağlık ekibi sevk edildi. Ambulanslarla Fatsa Devlet Hastanesi'ne götürülen baba oğuldan, Murat Yalpı da yolda yaşamını yitirdi. Aile bireylerinin cansız bedenleri otopsi için hastane morguna kaldırıldı. Olay sonrası F.Y., jandarma ekiplerince gözaltına alındı. Tokat'ta polis olduğu öğrenilen Cemalettin Yalpı'nın fındık hasadı için memleketine geldiği öğrenildi. Evet dostlar, gerçekten hayretler içerisinde bırakan bir olay. Allah rahmet eylesin. Sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi yorum kısmında belirtirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın.